Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Clash Royale videosu sizlerleyiz. Bugün mega çekiliş turnuvası gelmiş global. 7'ye 0 geldik. Çekiliş turnuvaları haz etmesem de videosunu çekmek istedim. Siz ne yaparsınız ya da ben ne yapıyorum onu anlatmak istedim. Öncelikle atak kartlarına bakıyorum. Mesela dev var, binici var, dev goblin şey var. Mesela düşünürken ne yapacağım karar vermeden kararsız kaldıysam mesela geçici olarak ne alabilirim? Tomruk ya da şövalye bilmem ne iskeletler. Böyle şeyler alıyorum, geçiştiriyorum. Mesela iskeletler de alabilirim. Atak kartı mesela ne olabilir diye düşünüyorum. Adam Tesla var, havan var. Yerden gidenler bizi bayağı zorlayabilir. İki tane aldı mesela. Bizi kilitlediğini düşünüyor. Barbar varili alırım ben de adamı hani bait oynayacaksa. Şövalye de alırım. Rahat bir şekilde savunurum. Ona ufak büyülerden ne kaldı? Kartopuyla öfke kaldı. Adam bait oynayacak. Biz <clears throat> bina kartını bekleyeceğiz. Şimdi kıvılcımı tutmakta zorlanır dememe kalmadı. Keşiş aldı adam. Ben ne alabilirim onu düşünüyorum. Mesela balıkçı, cehennem ejderi. Kararsız kaldım ya. İskelet fıçısı alayım. Öfke ya da kartopu alacak büyük ihtimalle. 3 tane büyü olacak. Hiç gerek yok ya o kadarına, var mı? Vallahi yok gibi birazcık da. Köstebek alayım bakayım, belki tutmakta zorlanır. İskelet ordusu alırsa da kartopu ya da öfke alırım. Ateş ruhu okey. Bizim tanklarımız tamam. Havaya karşı zayıfız. Havadan gelen bir şey yok karşıda hala. Goblin makinesi akar yalnız. Goblin makinesini alacağım. Onu şimdi fark ettim. Avcı önemli değil. Goblin makinesini yapıştırdım. Başka? İki tane atak kartımız oldu. Savunma konusunda zayıf kalacağız. Köprüden gelen şeylere dikkat edeceğimiz için bir de havan agresif kaçar ya. Binici. Bu işin rengini değiştirdi. 3 iksire bina olsaydı onu alırdım muhtemelen de. Küçük büyüsü de yok. Biniciyi iskelet ordusuyla çok rahat tutarım aslında. Evet ya, iskelet ordusu. Bina kartı almadım bilerek. Of of of. Adamın 141.liği varmış. Yumurtalıkları büyük bir abimiz gelmiş. <clears throat> Maşallah. Güzel başlangıç. Şimdi dostlarım like atıp kanala abone oluyorsunuz. Ben de size bu işin kitabının sırrını anlatıyorum. Çok güzel. Bu adam oynamayı bilmiyor galiba. Yani benim görüşüm oynamayı bilmiyor. İskelet ordumu öldürmese bari. Tek at lan ona. Yavşak. Güzel.
<laughs> Bu adam oynamayı bilmiyor. Bu adam hesabı satmış. Yani 141 olan adam hesabı satmış. Öyle söyleyeyim. Avcıya bak lan, insan gibi vurmadı. Pat ettiriyor valla. Bir tane daha vursaydın ya. Aklı kıt kardeşim. Fıçı at. Fıçıyı barbar varile tutup Tomruğu da prensesi saklayabiliriz dostlarım. Öyle daha mantıklı geldi şu an düşündüm. Mızraklılar atabiliriz. Ateş ruhu okey. Güzel attı. Yani kötü değil. Prenses atarsa diye iskeletleri ortadan basıyorum. Okey. Şövalye bastım. Bir tanesi vuracak galiba kuleye. Evet. O benim hatam, kusura bakmayın. Yani ben çok wow derecede iksiri olduğunu düşünmüyorum. Şöyle arkadan ben goblin makinesi atayım. Bir de tomruk bırakayım. Binici gelme ihtimaline karşı. Hazırlıklıyım şu an. Goblin fıçısı bıraktım. İskelet fıçısı bıraktım. Düşünüyorum ne yapabiliriz diye de. Onu avcıyı bir tane roket atsa iskeletlerle tutarım. Önüne binici gelmez umarım. Bir tane vurur gerçi. Evet. Bir şövalye daha bastım böyle prenses gelmesine karşı. Ateş ruhu attı. Tamam. Dediğim gibi büyük büyüsü yok ya. Zayıf noktası cezasını versin ya. Olaya bak. Mızraklılar. Ulan inşallah sağ kalmazsınız orada. Tamam. Güzel. İskeletler şeye. Tamam, çok güzel. Güzel güzel hala çalışıyor. Kule alırdınız lan kuleyi. Güzel, sıfır hasar. Ya özellik niye çalıştırıyorsun dostum? Sen oyun oynamasını bilmiyor musun? İskelet ordusunu bastım. <laughs> Evet. Çok güzel zamanlama bu arada. Alev topu mu? Garibim ya. Ne yapacağını bilemedi. Gerçekten ne yapacağını bilemedi. Oyunu sal artık. <laughs> Adamın mesela açığını gördük ve onu kullandık yani. Ki adam hani testisleri, yumurtalıkları büyük bir abimiz değilmiş. Yani bu oynamaya karşı 141 olması imkansız. Bakacağım şimdi, dur kupasına bakalım. Çok merak ettim hatta. Ya da bir önceki sezona bakalım. 3600. bitirmiş bir önceki sezon. Şu anki sezonda 1983. Bilemedim yani. Dediğim gibi bence hesabını satmış. Şunu alalım da bari görevleri devam etsin. Seni de alayım dostum. İlk maçımız nasıldı yorumlayın bakayım. Like'lar atalım mı dostlarım? Like'lar. 3 maç çekeceğim çünkü çok uzun sürüyor dostlarım. Atak kartlarına hemen bakıyorum. Domuz bini, kraliyet domuzları, goblin, dev goblin, iskelet fıçısı. Mesela büyülere bakıyorum. Oklar artı barbar varili var. Mesela top burada akar gibi ama depremi de var. Bilemedim. Mesela geçiştirmek adına düşünmek için goblin makinesi alınabilir. Çok beğendiğim favori kartlarımdan birisi.
Keşiş daha dura koysun. Keşiş almayalım. Mesela ufak büyüleri çarpma ya da bir balıkçı alıkoyayım ben. Dev goblin falan almasını engellerim. Ona göre de keşiş artı top ya da kıvılcım bir şeyler yapacağım. Atak kartıma en son karar veriyorum. Büyülerine bakacağım. Şüpheli çalı bile alınabilir. Çünkü çok güzel bir kart. Mini Pekka'ya korumalar akar. Korumalar oklardan tek yemediği için okları alıyorum. Oklar aldığına göre Barbar Varili bizim iptal. Şüpheli çalıyı aldım geçtim. Atak kartım belli. Şimdi topu alır mı almaz mı bilmiyorum. Topu alırsa bile ben Goblin şeyini alacağım. Kulübesini alacağım. O daha güzel. Çarpma okey. İki tane büyüyle oynayacak. Ufak büyüler. Okçular olmaz. Serseriler olmaz. Yaşlıca da hiç iş yapmaz. İki tane ufak büyü var. Üçüncü büyük büyüyü alır mı bilmiyorum. O yüzden slasher aldım. Roket alacak hali yoktur herhalde. Bir de Goblin makinesi. Goblin kulübesi. Önüne tank kartımız eksik, <laughs> deprem aldı ya. Bu kadar şimdi konuşturacak beni ya. Valkür ya da keşiş alınabilir. Avcı mı? Avcıyı tutarız. Ben çok büyüsü olduğu için yakalayacağımızı düşündüğüm için güçlü madenci aldım. Bir şekilde halledeceğim. Destem hızlı dönsün diye. Aa, ufak büyümüz yok. Ufak büyü, ufak büyü hiçbir şey bırakmamış. Barbar varili. Okey. Ulan kuleye vuran hiçbir şeyimiz yok ha direkt. Umarım güzel şeyler yaparız. Destemiz biraz kötü ama oynayışımızı iyi yaparız ya. Bir şeyler hallederiz. İskelet fıçısı. Oğlum daha düzgün atılabilirdi ya. Ben bu kadar kötü iskelet fıçısı attım hatırlamıyorum. Neyse. Bir tane büyüsünü kullandım. Mini Pekka atarsa özellik çalıştırırım. Avcı ortadan gele top mu? Okey. Kulübeyi erkenden gösterdiğim için adam deprem aldı. Doğru olanı yaptı. Sıkıntı yok. Goblin makinesiyle devam edelim. O gidene kadar top yıkılır. Sen hala like atmadın kankam. Goblin kulübesini çok kullanabileceğimiz bir şey yok. Şey var. İskelet fıçısını da kullanırız. Şöyle bir <laughs> Haha, bütün büyüleri kullanıyor manyağa bak. Deprem açacak onu, evet. Şimdi sol tarafa bir şeyler atmak zorunda. Adam top dikiyor ya. Sürekli top dikiyor. Güçlü madenciyi güzel savunuyor. Yakalayamıyorum. Elinde top yokken yakalamaya çalışacağım. Bakalım yakalayabileceğim mi? Yine yakalayacağımı düşünmüyorum ama bakalım. Bir şekilde halledeceğiz. İskelet fıçısının kulede patlama hasarları bize zarar verir. O yüzden kulede patlamasına izin vermeyeceğim.
Bunlar önemli ufak detaylar, yoksa bizi bitirir. Çarpma ne alaka? Çarpması da çıktı. Goblin makinesi. Korumalar da atalım. Arkaya doğru mini Pekka sıkıştıracak da iksirim yetmedi. Kuleye vuruyor, güzel. Tamam güzel. Ah be, bir tane daha vur, hadi vur. Niye roket? Aa, yıllar geçti be. Roket attığı şeye bak. Top dikerse bu sefer bir şeyler güçlü madenci riske de atmıyor baksana. Şimdi o topu yıksın. Yıksana kardeşim. Mini Pekka evet. Güzel, deprem atmak zorunda kaldı. Güzel, hala çok iyi durumda şu an. Topu da çıkarttı. Şuradan bir balıkçı atalım biz. Çok büyü aldı çünkü. Yakalamam lazım bir şekilde. Yoksa o bizi yakalayacaktı. Şöyle bir barbar varili. Tamam, deprem atması sıkıntı yok. Şöyle bir şüpheli çalı. Oradan top atıp gerçi ikisine birden gider. Kuleye gidiyor. İzin vermez ama ya. Özellikle bir an düşündüm çalıştırılır mı diye de. Şöyle bir kulübe diktim. Anti deprem pozisyonunda. Güzel güzel mızraklar iş yapıyor. Çarpma atacak oraya büyük ihtimalle. Özellik çalıştırabilirim bu arada. Top mu gelecek? Mini Pekka mı? Oyunu mu saldı adam? Yani çok büyü almak bir şey değil. Çok büyü olan bir adamı yakalamak basit. Bir de binası var elinde hani. Oyunu güzel darladık adamı bence oyun yönünden ya. Destemiz kötüydü ama düşünerek iyi oynadık. Oynadığımızı düşünüyorum daha doğrusu. Hemen atak kartlarına bakıyorum. Dev, duvar yıkıcı, koçbaşı, koç binicisi, kraliyet devi, goblin. Direkt ne alınabilir mesela? Ha, ona antine var burada, elektro. Okey, muhafızlar alınabilir de cellat. Bir dakika. Ben bir tomruk alayım babacığım. Ondan sonracıma korumalar da alayım. Kendimi bir garantiye alayım. Cellat alacağım, muhafızlar alacağım galiba. Ya da son kart muhafızlar alabilirim. Okçuları gördük. Paket. Okey, eyvallah. Ben bir goblin makinesi alayım. Goblin makinesi sevdiğim bir kart biliyorsunuz. Serseriler burada gitmez. Depremi de var. Goblinstein olmaz. Mini Pekka altın şövalye. Top da alayım. Kendimi garantiye alayım iyice. Deprem alacak büyük ihtimal. Ben bina kartını erkenden gösterdim. Şimdi bu şeyler başıma geliyor. Zehir burada akar ya. Korumalarım varken niye onu aldı? Bu düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Zehir gider. Sonracıma. Koçbaşı da olabilirdi. Bombacısı var gerçi. Direkt kesebileceğim bir şey de yok. Buz ruhu alalım. Destemiz hızlı dönsün. Olmadı zehirli hasar veririz. Madenci ya da duvar yıkıcılarla göz göze geliyoruz arada bir sürekli. Goblin fıçısı da olabilir. Bilemiyorum. Muhafızları aldı. Ben cellatı alacağım. Bırakacağım. Tamam, bıraktı. Cellat aldım. Son kartı ne seçecek? Büyücü alabilirim ona göre. Tank kartım da yok gerçi. Goblin Stun ya da Altın Şövalye alabilirim. Muhafızlar var ya. Roket aldı adam ya. O zaman Goblin makinesi bu maç akar aga. Goblin makinesi deyip duruyorum şuna ya. Goblin kulübesi. Bu maç Goblin kulübesi akar. Bakın muhafızlar geldiğinde şov yapacak bence. İki tane kulübe olmasa elimizde kötü oldu ama. Goblin kulübesi dikelim. Bir iksire dikmiş olacağız en azından. <clears throat> Okey. Arkaya doğru atması ne alaka onu anlamadım. Rakip heyecanlı oynuyor. Çok iyi oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Goblin makinesiyle arkadan çıktım. Roket atmaz herhalde ya. Atmadı, tamam. Cellat arkası, Goblin makinesi arkası cellat yapıp buzruğuyla durdurabilirim. Bir şeyler deneyebilirim ya. Bakayım roket atacak mı? Muhafızlar mı? Okey. Şimdi izleyin bakayım. Tamam, özellik çalıştırdı. Çok güzel. <clears throat> Okçular gelme ihtimali yüksek, o yüzden soldan korumalar bastım. Sağdan korumalar bastım. Sağ tarafı ulan konuşamadım bir türlü ya. Görüyor musunuz korumalar ne kadar çok hasar verdi. Sol tarafta mesela 4 tane 3 tane muhafız vardı. Bir tane güçlü madenci vardı. Tek başına yeterli oldu Goblin kulübesi tutmaya. Gerçekten çok iyi bir kart olmuş. Yerine göre çok çalışıyor. Elimde tomruk var. Bir tık arkaya attığını anlamıştım zaten, o yüzden arkadan saldım. Cellat için roket aldı. Sürekli kendini cellata roket atacağım diye kodladığı için cellat nerede görse roket basıyor adam. Yani acemi olduğunu gösteriyor bu. Zehir basılabilir mi? Basılma ihtimali yüksek. Okçular da gelseydi güzel olurdu da neyse. Bir tane roket at, hem kuleyle beraber onu vur. Daha ne isteyeyim ben senden? Hadi yap şovunu bakayım. Buraya gelin, ha, geldiler zaten. Habire çıkartıyor. Korumaları bölelim babacım. Bombacı okey. Goblin makinesi tekrardan. Zehir akar buraya. Hiç sıkıntı değil. Sol taraftan top arabası bekliyorum. Roket mi? Eyvallah babacım. Sıkıntı değil dediğim gibi. Güzel hasarlar verdik. Cellat arkadan. Paket mi? Eyvallah.
Tekrar korumalar. Önden bir goblin makinesi belki top arabasıyla beraber bir şeyler yapabilir. Şimdi top arabasını vurur musun rica etsem? Ulan bir tane vuracaktın alt tarafı ya. Oo güzel. Of cellat cellat. Arkadan attım. Cellat roket yiyecek. Yanlış yaptım birazcık da neyse. Roket geliyor. Ben de zehir atayım. Atsana lan, oyunumu saldın lan. Adam oyunu saldı ya. Savunmamız çok iyiydi. Muhafızları aldığı anda cellat almalıydı. Şuraya bombacı zehir ulan. Bir bombacı okçular bekledim de adam baya kötü oynuyor ya. Gerçekten kötü oynuyor adam. Arkaya attı. Çok bariz belli. Zehir atalım. İki tane zehir döndürdüğümüzde olay biter. Ya çok saçma oynadı ya. Herkes iyi oyuncu diye bir şey yok Özcan'cığım. Kulübeye iki tane yapalım bari. Bombacı zehir atalım. Kaç vuruyor zehir? Toplanmışını söylüyor değil mi? 184 vuruyor. Tamam güzel. Lan 4 canı mı kalacak? Ben mi yanlış gördüm? Ha öldü. <clears throat> Dostlarım güzeldi. Bir maç daha atmak isterdim hani sizin için de. Gerçekten çok uzun sürüyor. Gereksiz uzun sürüyor. Kaç dakika önce atmışız bir maçımızı? Mesela 13 dakika önce gördünüz mü? Hani çok uzun sürüyor. Bir de hani seçiyorsun ediyorsun falan fistan. Bunlar sıkıntılı. Biz her gün 18'de görüşürüz. 18'de görüşelim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.